Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org.
Bu içerik nurbaki nokta org adresindeki Oruç Arınmaktır başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. İnsan sağlığının başında hücre hayatının sağlıklı bir şekilde yürümesi gelir. Gerçek odur ki yaşlılık ve onun kaçınılmaz sonucu olan ölüm, hücrelerdeki çöküşün, tükenişin ve sessiz bir şekildeki ölüşün ifadesidir. Hücrenin ve onun bir bakıma toplum yapısı sayılan dokuların çöküşündeki ana unsur şüphesiz yorgunluktur. Dokuların ve hücrelerin yorgunluğu bugün başlı başına bir ilim dalı olarak ele alınmaktadır. Bir hücre ne kadar ağır bir yükün altında ise o kadar kolay yıpranır. Bu açıdan bakılınca bütün ilim adamları karaciğer hücrelerini yaşlanmanın tek sorumlusu saymaktadır. Karaciğer hücreleri birbirinden farklı on altı grup görevi yürütmek için yirmi dört saat aralıksız çalışırlar. Keyfe bağlı ağır beslenmeler ve içki bu dayanılmaz yükün altında ezilen karaciğer hücreleri için gerçekten bir azap, bir zulümdür. İnsan hayatının vefakar hizmetkarları olan bu hücrelerin bir tek ümidi var, oruç. Çünkü karaciğer hücresi bir müminin vücudunda mekan tutmuşsa, yorgunluğu arttıkça adeta yalvaran bir sesle sorar, Ramazan ne zaman? Hücreler için özlenen bayram, oruç. Evet sevgili okuyucularım, oruç bu hücreler için özlenen bir bayramdır. Bu gerçeği anlatmak için orucun karaciğere getirdiği nimetlere bir göz atalım. A. Karaciğerin çeşitli görevleri arasında safra yapmak ve besinler depo etmek son derece önemli bir yer tutar. Çünkü bu görevler süresiz devam eder. Hücrelerin bu yükü onların çok değerli ve hayati görevi olan globulin, kandaki protein, yapımı büyük ölçüde zorlaşır. Bu sebeple aşırı beslenenler karaciğerin bu çok gerekli biyolojik hizmetinden mahrum kalırlar. Efendimizin sofradan doymadan kalkın şeklindeki emri böylesine hayati bir mucize mesajıdır. İşte oruç besin hizmeti açısından karaciğere ortalama sekiz on saat istirahat sağlar. Bu sayede oruç tutanın karaciğeri daha rahat globulin ve benzeri biyolojik maddeler üretir ki bu nimeti başka bir yoldan elde etmenin imkanı yoktur. B. Karaciğer için çok zor ve önemli bir görev, vücuttaki iyon alışverişlerinin elektronik dengesini kurmaktır. Suyun iyon köklerinden başlayarak asit, metil ve azotlu iyon dengeleri karaciğerin akıl almaz hünerleri sayesinde ayarlanır. Bu görev sırasında venaporta dediğimiz özel kan sisteminden her an gelen yeni besin maddeleri çok zor şartlar ortaya koyar.
Halbuki Ramazan'da bu kan sisteminde on saat süreyle ciddi bir sabit denge meydana gelir. Böylece karaciğerin iyon görevleri son derece rahatlar. C. Oruç esnasında karaciğerin glikoz depolama görevinde de aşikar bir rahatlama olur. Karaciğerin dokulardaki gerginliği kalkar. Karaciğerin hücre içi basıncı düşerek emsalsiz bir biyolojik zindelik doğurur. Bütün bu gerçekler yanında çağımızın insanı sırf kendini tatmin için karaciğer testleri yaptırıyor ve her gün değişen rejim testlerinin peşinde koşuyor. Yarının insanı inansın veya inanmasın harika bir laboratuvar olan karaciğerini korumak için oruç tutacak. Hücreler Ramazan bekliyor. Şimdi çok önemli bir başka dokuya ait hücrelerin birbirleriyle konuşmalarını dinleyelim. Damarın iç yüzündeki hücreler, eğer dile gelseler, birbirleriyle şöyle konuşacaklar. Ramazan ne zaman gelecek? Kanda dolaşan besin artıkları üzerime öylesine yığıldı ki artık öleceğim ve benim yerime yine bu ölü besin artıkları çökecek. Bunun sonucunda şimdiye kadar lastik gibi tuttuğum damar çeperi, eğer oruç imdada da yetişmezse, daracık bir kireç boruya benzeyecek ve beslediğim organ ölüme mahkum olacak. Sevgili okuyucularım, damar yüzeyinin hücreleri acaba neden Ramazan'ı bekliyor? A. Oruç sırasında özellikle iftara birkaç saat kala kandaki besin maddeleri en az seviyeye ineceğinden damarlarda hiç besin artığı kalmayacak. Böylece damar yüzeylerinde besin artığı birikmeyecektir. Bunun sonucunda damar hücreleri hayat bulacak. Damar sertleşmeyecek ve ihtiyarlık kesin olarak gecikecektir. B. Kan hacminde iftara doğru görülen sıvı azalması, kan basıncını azaltacak ve damar hücreleri üzerinden kalkan baskıdan dolayı adeta bayram yapacaklardır. Bu arada hücre ve hücre arası su azalacağından küçük tansiyon düşecek ve gerçek gençlik doğacaktır. Bazı insanlarda bir türlü düşmeyen lipid ve kolesterol düşecek ve damarlar yine akıl almaz bir mutluluğa kavuşacaktır. Damar hücreleri orucu nasıl beklemesin? Çağımızın insanı kan basıncını düşürmenin ve kandaki besin artıklarını her ay ölçtürmenin telaşı içindeler. Bu yüzden tekrar ediyoruz. Yarının insanı inansın veya inanmasın yaşlanmayı geciktirmek ve damarlarını sağlığa kavuşturmak için oruç tutacaktır. Bir de oruç açısından kemik iliğini gözleyelim. Özellikle yetersiz güneş ve sağlıksız hava şartları şehirlerde yaşayan insanların kemik iliğini tembelleştirir. Bu yüzden bu insanlar hem kansız hem dermansız hem de hastalıklara karşı dayanıksızdır. Kemik iliğini harekete geçirip güçlü bir çalışmaya sevk eden en iyi üç faktör: güneş, bol oksijenli hava ve hücre beslenmesindeki zorlanmadır. Evet evet yanlış anlamadınız, son maddede hücre beslenmesindeki zorlanma dedik.
Bu husus, tıp ilminin en önemli tespitlerinden biridir. Eğer hücrelerde beslenme zorlanırsa, vücut kan yapımını arttırarak oksijen taşıma faaliyetini hızlandırır. İşte oruç, bu tesiri sağlayan akıl almaz bir uyarıcıdır. İftara doğru hücre beslenmesindeki zorlanmalar, kemik iliğine uyarı yapar. Bu yüzden oruç tutan herkeste bariz bir güç artışı olur. Evet sevgili okuyucularım, orucun insan sağlığına verdiği hikmetleri saymakla bitiremeyiz. Sadece ana başlıklar olarak birkaç önemli noktaya temas edeceğim. bir. Oruç sırasında bütün hormon sistemi bir ay süreyle dengeli ve zinde bir çalışma düzenine geçer. iki. Sindirim sistemi ve özellikle onun korunma sistemi olan Peyer plakları bu ay zarfında revizyona girer ve bütün aksaklıklar düzeltilir. üç. Orucun kan basıncı ve damarlar üzerindeki müsbet tesiri böbrek ve kalp üzerinde de otomatik bir sağlık teminatıdır. dört. Ve nihayet oruç, insanların manevi bünyelerine yaptığı harika tesir ile bütün vücut sisteminin mutlu bir ahenge kavuşmasını sağlar. Allah'a karşı kulluk vazifelerini yapmış insanların duyduğu mutluluk, bütün dertleri alır, götürür. Ve Müslüman stressiz, taptaze bir biyolojik mekanizmayla yeni bir yıla girer. Hem gençleşmiş olarak hem de cennette kendisine verilecek olan ebedi gençliğin müjdesini ruhunda duyarak.
Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki nokta org.